Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D ile sizlerleyiz. P K X D'de kıyafet önereceğim yani ki karakterimizi değiştireceğiz. Karakterimizi kıyafet yapacağız arkadaşlar. Benim zaten birazcık bir şeylerim var. Ben kuaföre gidip saç falan daha şey yapabiliriz. Fazla da telimiz yok aslında. Neyse üstlerimize bakalım şimdi. Üstlerden nelerimiz var. Alabiliriz de arkadaşlar yani. Fazla böyle pahalı olmamasını şey yapıyorum. Çünkü başka şeyler de alacağım. Neyse. Kötü oldu arkadaşlar. Çok güzel bu ama param yetmiyor. dokuz yüz T L arkadaşlar. O yüzden üstüme daha ucuz bir şey almaya çalışacağım. Birazcık daha para biriktirirsem ileride güzel şeyler alacağım arkadaşlar. Şu anda pek fazla param olmadığı için pek fazla bir şey de alamıyorum. Saçlara gelelim. Saçlardan bunu yapacağım. Bunu yapacağım. Üstlerden bunu. Altına da bunu ekleyelim. Böyle bir kombin. Arkamıza da bunu ekleyelim arkadaşlar. Yoksa bunu eklesek. Bunu ekleyelim arkadaşlar. Bence güzel bir kombin oldu. Neyse arkadaşlar. Videomuzun yani konusu bu değil arkadaşlar. Bu videoda hem sizlerle birlikte kombin yaptık hem de sizlerle birlikte nasıl para kazanılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle birinci para kazanma yöntemimiz bu. Başla diyelim hemen. Yapalım bunları. Alalım bunları. İlk her zamanki gibi buradan başlayacağım arkadaşlar.
Birazdan bitecek ve bitti arkadaşlar. Evet, hemen koşuyoruz. Koş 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 koş. Bu arada arkadaşlar dizi gelebilir arkadaşlarımla. Bitti. Bir ağaç daha kopardık mı bitiyor. Arkadaşlar çabuk olmam lazım. Çabuk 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 çabuk. Koş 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 koş. Oo. Oo. Evet koş. Birinci yöntemimiz bu arkadaşlar. İsterseniz bir şey izleyip beş yüz elliyi alabilirsiniz. Neyse. Birinci yöntemimiz burada. Gelelim ikinci yöntemimize arkadaşlar. İkinci yöntemimizden hemen göstereyim. Yeni güncelleme ile gelen bir yer. Yeni güncelleme ile birlikte geldi. Bu parkuru bitirmek arkadaşlar. Bu parkur bitince de size yüz elli T L veriyor. Neyse. Ters maske diye isim mi olur ya? Polina daha iyi bir isim. Neyse arkadaşlar. Bunun tartışmasını yapamam. Biz şu anda sizlerle birlikte video çekiyoruz. Neyse arkadaşlar şimdi bitmek üzere. Aynen bitti bakın. Evet arkadaşlar kırk iki saniyede elli bir saniye bitirdik. Bunu aldık. Evet arkadaşlar bakalım burada almamız gereken bir şey var mı? otuzlukta oynuyor. Burada almamız gereken bir şey var mı? Buna da bakalım. Burada yok arkadaşlar. Diğer yeni güncelleme ile gelen bir yer daha var arkadaşlar. Glindrix. Burada da uçuyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu da göstereyim. Hmm.
Ben böyle ilerliyorum arkadaşlar. Daha iyi oluyor. Aynen, şimdi yüz otuz T L'miz oldu. Bunu da alalım arkadaşlar. Evet. Bir taktiğimiz böyle. Şimdi diğer taktiğimize geçelim arkadaşlar. Diğer taktiğimiz arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bir bu parkur. Parkur oyunu. Bir de şu Pet Parade. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.